Sen film sektörünü sevdin ama onun için ekstra bir çaba sarf etmiyorsun tahmin ediyorum. E, esas işin o. Yani sürekli filmlerde olayım da eş dostla beraber yani sohbetlerde veya Şafak'tan Ahmet'ten geldi mi? Yoksa mesela dizilerde ya da filmlerde olayım diye bir menajerlik sistemiyle çalışıp da bekliyor musun? E, tercih ediyor musun öyle diyeyim. Yoksa kendi işini mi yapmayı tercih ediyorsun?
Ya şu anda ben güvenlik işini askıya almış vaziyette.
Askıya mı?
Tabii askıya, tabii askıya almış vaziyetteyim.
Ha, bilmiyordum, pardon. Ha.
Hani e, buradan bir şeyler yapmak istiyorum. O iki bin altı yılından beri birazcık öyle. Yani orada böyle bir, bir geçiş dönemi yaşadım ben. Ondan sonra şu anda bir e, neredeyse bir sene olacak bir yeni bir menajerim var. Gayet de çalışkan bir hanımefendi. E, umudum var yeni işlerle ilgili. E, bilmiyorum yani ne olacak ama.
Yani bu, bu tarafta devam etmek istiyorsun, yöneldin, yoksa öbür, ben öbür işi askıya aldım, buradan devam etmek istiyorsun.
Yok yok burada devam ediyorum. Yok öbür, öbür taraf askıda, biraz da ağırlık burada yani şu anda. Ağırlık burada.
Siz dünya ünlü isimleri böyle e, korurken bir yandan herkes o arada sizinle fotoğraf çekiyormuş.
Ya şöyle, o kemancı kızın Vanessa May'di galiba.
Evet, Vanessa Mae.
O geldiği zaman, sen hatırlarsın o zamanları. Ben sahada birebir çalışıyordum. Kızın yanında geziyorum. Ali abi, Ali abi, Ali abi deyip duruyor arkadaşlar sağ olsunlar. Hani beni ayırıp beraber fotoğraf çekecekler. Şimdi ben durun diyorum. Hani orada konu ben değilim günün sonunda. Bir iş yapıyorum. Bir, <laughs> bir görev icra etmeye çalışıyoruz. Neyse limuzine bindik. Kız sordu, bu Ali abi, Ali abi ne diyor <laughs> dedi. Kıza anlatmak zorunda kaldım. Ben burada böyle yani birazcık fame'im, yani meşhurum. Senin kadar olmasa da onun için hani benim de fotoğraf mı çekmek istiyorlar falan filan. Öyle şeyler oldu. Ondan sonra zaten sahadan çekildim ister istemez. İşin doğasına aykırı bir şeydi. Çünkü ben görevimi doğru düzgün icra edemez hale gelmiştim. O bir süre sonra kendimi sahalardan çektim. Artık masa başı falan e, devam ediyordum yani.
Yoksa
Öyle öyle zamanlarım da oldu.
tabii, yoksa Michael Jackson.
Ya Cameron Diaz'la mesela
Ha.
Evet.
çalışırken aynı şeyler olmuştu, benzer şeyler.
Onunla çok güzel bir anınız var. Onu anlatır mısınız? Cameron Diaz'la.
Hangisi?
Arabayı alıp kaçmış.
Ha, otelden kaçma hikayesi. Ya şöyle, e, otelde istirahat için otele gittik. Yani bir ekip olarak koruyoruz. Biz de lobide bekliyoruz. Benim de sağ olsun beşeri ilişkilerim iyidir. Bütün çalıştığım her yerde her türlü bilgi akışını sağlarım. Hani mecburen öyle olmak zorunda ki hani neyi nasıl yapacağınızı bilesiniz. Bir telefon <laughs> geldi. Personel e, girişinden abla kaçmış. Sultanahmet'i gezmeye gitmiş bize haber vermeden.
Ben delirdim tabii.
Halı almaya.
Ha?
Halı almaya gitti ya.
Artık ne almayaysa, ne yapmayaysa. Ondan sonra bunlar üç dört tane hanım gelmişlerdi işte e, arkadaşlarıyla birlikte. Benim beynim döndü tabii. Yani mecazi anlamda söylemiyorum bunu. Gerçek anlamda beynim döndü. Çünkü bir kendimi başarısız hissettim. Yani nasıl benim koruduğum insan benim kontrolümün dışında ya benden habersiz bir şey yapar ya başına bir şey gelirse. Çünkü o zaman göz gez arpacık dediğin zaman parmakla gösterilen bir şirketti. Onun koruduğu birinin başına bir şey gelmesi demek bütün karizmanın çizilmesi demek günün sonunda. Ben birazcık da öyle bakıyorum hikaye, hikayeye. Gittim Sultanahmet'te buldum tabii kadını. Ama buldum yani. Ondan sonra e, otele geldik. Otelde gergin bir konuşma geçti. Ben sana dedim ne yapmanı söylemiyorum. Sadece bana haber ver. Tabii koskocaman kadınsın. Bana haber vermeden madem ya beni kovarsın ya da yapacağın her şeyden benim haberim olacak diye öyle gergin bir konuşma yapmıştık. Kovmamıştı ama bizi yani. Beraber çalışmaya <laughs> devam ettik.
Yani tabii işini iyi yapan.
Evet yani o birazcık e, olaya nasıl, hikayeye nasıl baktığınızla da alakalı. Yani kural, biraz fazla kuralcıydım herhalde yani. Hani bugün olsa aynı şeyi yapar mıyım?
Yok ama
Evet gene aynı şeyi yaparım yani.
ama o zamanlar tektin yani. Yani yoktu başka insan.
Evet.
Michael Jackson, Madonna, herkes sen, sen, direkt geldi mi seninle biz irtibata geçiyor.
Evet doğru. Evet o onlar onlar onları da koruma e, şansına
Amerika'ya gittik. David Copperfield sordu Yıldırım'ı. Ne yapıyor? İyi mi dedim. İyi abi dedim. Beraber çalışıyoruz dedim yani. Çok çok selamlarımı söyle dedi.
sağ olsun.
Şafak sen böyle keyifli ort...
Bir efsaneyi anlatayım Sinan abi. Çok özür dilerim.
Lütfen, çok önemli. Lütfen, lütfen.
Jilet reklamının içerisine çakmak reklamı sokmuş bir abiyle beraberiz yani hani aynı anda. Ya efsanedir yani hani.
Onu yapan onu yapan Ali Taran.
Tamam.
Ali Taran. Ben oynadım.
Ali Tara
Rahmet Tara rahmetli oldu çeken yönetmen.
rahmetli olan Ali Taran abimiz zaten abi, o
Taran kreatif olan. Evet.
yani enteresandır yani.
Tıraş bıçağı reklamının içine çakmak reklamı.
Ama şey yani dediğin doğru ama e, tabii Ali Taran'ın gözüyle senin sen olmanı e, yani Yıldırım'ı seçmiş olması onun artı ama sonuçta sen de o fırsatı değerlendiren birisi olarak da
Öyle bir oynadınız ki.
aynen.
Evet yani o, o da o da ayrı ayrı bir hikayedir.
Her şey taşlar birbirine oturmuş.
Tabii.
Evet ayrı bir hikayedir o da yani.
Ya onu o o reklamın içerisine başka bir reklam koyup da onu sevdirmek yani iki taraflı bak düşünebiliyor musun? Yani herkese kısmet olacak bir şey değil.
Ya bütün sokak, bütün mahalle, bütün şehir, bütün ülke o replikleri yapıyordu.
Tabii.
Bir reklam filmi film gibi izlendi.
Ya şu, şu şöyle bir şöyle bir iddiam var benim.
Hayır hayırlı tıraşlar.
Şu anda e, o tıraş marka söylememek için ismini zikretmiyorum. Kim satın aldı bilmiyorum. Çok büyük bir grubun elindeydi. Hiçbir şey yapmasınlar. O doksan üçte çektiğimiz reklamı vizyona sokup oynatsınlar. Pazar payını yine aynı oranda arttırmazsa ben istediğiniz programa gelip eşek gibi anırırım. Çünkü Ali Desideri dediğin insan, <laughs> efendim?
Hani sesin güzel değildi? Hani sesin güzel değildi? <laughs> Hani sesin güzel değildi? <laughs> Bak.
Ali Desidero dediğin tip Türk insanının kendisi.
Evet.
Aynen.
Yani o düşük omuz bizim genetiğimizde var. Ve ben de hani doğduğum, geldiğim muhit, semt olarak e, o zırt diye çıkıverdi ortaya ve onun için herkes kendinden bir şey bulduğu için çok sevdi o karakteri.
Abi vücut dilim falan, o zayıflık, o saçlar, takım.
Her şey çok iyi. Bir de Ali Desidero ismi, şarkı, Mazhar Fuat.
Anladın mı hani?
Şarkı tabii, tabii.
Ya yani bu kadar mı cuk oturur hepsi?
Her şey bütündü.
Evet, hepsi üst üste, evet.
Aynen.
O bir büyük bir e, projedir, reklam başarıdır yani o.
Evet, çok büyük bir başarı.
Doğru.
Mimar, ya okullarda, üniversitelerde reklamcılıkla uğraşacak insanlara okutulacak bir proje bence.
Evet. Ya yani o popülerliğin dışında e, amaç olarak da başarılı olmuş bir reklam. Şöyle ki o günün şartlarında pazar payını yüzde yüz on beş arttırdı reklam. Yani bu e, istatistiklere geçmiş verilerden bahsediyorum. Hani çok şık oldu, çok güzel oldu. Markaya bir faydası olmadı. Yok öyle olmadı yani. Yani yüzde yüz on beş pazar payını arttırmış bir şey oldu. Olursa gene öyle bir reklam oynarız yani Ali abi.
Ne, değil mi?
İnşallah.
<laughs>
<laughs>
Ya.
Ya hazır Yıldırım konuya girmişken ben şeyi de sana sormak istiyorum. Yani sizin döneminizde ya sosyal medya yoktu ya bilmiyorduk ama ben o dönem sokakta olduğum için mutlaka duyardık. Zaten kaç mekan vardı. Ee, sizin yaptığınız işi, o dönemde yaptığın işinin de artık bu dönemde çok fazla kötüye kullanıldığı ya da iyi yapılmadığı yönünde bir durum var. Yani evet, bugünden bunlardan bahsediyorum.
Şu andan mı bahsediyorsun?
Yani e, arbedeler, dayaklar, dövmeler, tacizler. Mesela e, müşterileri falan geçtim. E, kendi aralarında çalışanlarla.
Ölenler var ya kapıda.
Abi siz kardeş, aynen ölenler, vurulan, siz e, o dönem hatırlıyorum. Yani beraber yemek yerdiniz, hep beraber müşteri gittikten sonra hepiniz kardeş gibiydiniz. Kimse kimseye, çalışan hanım personele kimse, müşteri bile yan gözle bakamazdı. Şimdi bambaşka bir duruma gelmiş durumda.
Bakamazdı. Tabii.
Doğru muyum, yanlış mıyım? Sen ne düşünüyorsun?
Ya şimdi şöyle, e, orada ben gene nalıncı keser gibi kendime biraz bir şeyler yontmak isterim. Şöyle ki prensipleriniz olacak. Tamam, bir disiplininiz olacak. O zaman da vardı bu saçmalıklar. Ama bu kadar belki duyulmuyordu, görünmüyordu. Ama bir çizginiz olursa, o çizgi üzerinde hareket ederseniz, o kuralları koyarsanız orada öyle devam edersiniz. Şu anda o yok. Ha, şu an şu bugünkü formattaki insanlara bu çalışır mı çalışmaz mı? Sahada olmadığım için ezbere bir şey söylemek istemiyorum ama çok haklısın. Bu işin şu anda çok istismar ediliyor. Yani bu işi yapan insanlar işte e, nereden hangi mekandan kimi götüreceğim, ne kadar içki içeceğim, nereden ne e, toplayacağım, bilmem neyin peşinde. O zaman da vardı ama bu kadar değildi e, ve de bu kadar gözünün içine girmiyordu insanların ne yazık ki.
Maalesef evet.
Format değişti ya. Format değişti yani her şeyde olduğu gibi.
Doğru söylüyorsun.
Her şey bir bir değişiyor.
Aynen.